Durlanmış kelimeler getireceğim. Pörsümüş bir dünyayı kahreden kelimeler. Kelimeler. Bazıları tüyden. Bazısı demir. Seni çünkü dik tutacak bilirim. Kabzenin, çekicin ve divitin tutulduğu yerden parlayan şiir. zorlu bir kış geçirdim. Seninki gibi nefti. Acıktım, bitlendim. Bir yerlerim sancıdı. Sökmedi ama hoyrat kuralları faşizmin. Çünkü kalbim aşktan çatlayıp yarılırdı. Her sabah çarpışarak çekilirdi karanlık alnacımdan acılar bile duymadım kof yürekler önünde. Beynim her sabah devrimcinin beyniydi. Ayaklarım donukladı gel gelelim. Sağlığın yerinde mi? Yaraların kabuğu kolayca kaldırılıyor. Halkın doğurgan dünyasına dalmakla. Onların Güneşe çarpan sesini anlamayan dört duvarın, tel örgünün, meşhur yasakların sahipleri seyir bile edemezken içimizdeki şenliği yılgı yanımıza yanaşamazken bizi kıvıl kıvıl bekliyorken hayat yıkılmak elinde mi? Boşuna mı sokuldu bankalara, petrol borularına kundak? kurşun işçinin börünü boşuna mı örseledi? Varsın zindanların ultusu vursun kulaklarımıza. Yaşamak bizim için dokunaklı bir şarkı değil ki. Bu yürek gökle barışkın yaşamaya alışmış bir kere ve inatla çevrilmiş toprağın çılgarına. Yazık ki uzaktır kuşları sokaklarıyla bizim olan şehir. Ama ancak laneti hırsla tırpanlayamamak koyuyor insana. Öpüşler, yatağa birden yuvarlanışlar, sevgiyle hatırlansa bile hatta. Köpüren, köpürtücü bir hayatın nadasıdır kardeşim. Bütün devrimcilerin çektikleri. Biliriz, dünyadaki yorgunluk habire mızraklanır. Dağlarda gürbüz bir ölümdür bizim arkadaşların ki. Pusmuş bir şahanız. Ne kadar şahan olsak. Ama budandıkça fışkıran da bizleriz. Ölüyoruz. Demek ki yaşanılacak.